Ekran başında bizi seyreden herkese merhaba. Paha Biçilemez İstanbul'un bu bölümünde sizlerle birlikte Cerrahpaşa ve Samatya'nın ara sokaklarında kaybolacağız. Şehrimizi kuran Konstantin aynı Roma gibi İstanbul'u da yedi tepe üzerine inşa etmiş. Yedinci tepeyi çoğu insan bilmez. Oysa yedinci tepe Cerrahpaşa'dır. Cerrahpaşa Bizans döneminin önemli dini merkezlerinden biriymiş. Osmanlılar da aynı değeri verip muhteşem yapılarla süslemişler semti. Burada elinizi sallasanız tarihe çarpıyor. Semt bir dönem esir pazarının da kurulduğu yermiş. Cerrahpaşa aralarında Haseki Hürrem Sultan ve Hekimoğlu Ali Paşa camileri, Bulgur Palas ve Arkadius Sütunu'nun da olduğu başyapıtları keşfetmek için yolunuzun özellikle düşürülmesi gereken bir yer. Daha sonra gideceğimiz komşu Samatya bir zamanlar Ermeni Patrikhanesi'ni barındırmış bağrında. Bizans manastırları içinde en önemlilerinden olan Stüdyos'un kalıntıları da gene Samatya'da bulunuyor. Hazırsanız dolaşmaya başlayalım. İstanbul'un en güzel camilerinden biri olan Hekimoğlu Ali Paşa Camii'ndeyiz. Cerrahpaşa semti adını Sultan üçüncü Mehmet'in sünnetini yapan, bu nedenle Cerrah unvanı ile ödüllendirilen ve saray doktoru olan Cerrah Mehmet Paşa'dan almış. Muhteşem birçok caminin bir arada yer aldığı bölgede Hekimoğlu Ali Paşa Camii zarafeti ve dekoratif detayları ile hemen göze çarpıyor. bin yedi yüz otuz beş yıllarında Ömer Ağa tarafından Sultan birinci Mahmud'un sadrazamı olan Ali Paşa için yapılmış bu cami.
İstanbul ile ilgili çok güzel kitaplar yazan John Freely bu cami için ya muhteşem klasik yapıların son ya da yeni barok tarzın ilk örneği demiş. Her iki üslubunda kusursuz bir bileşimi olan caminin rokoko öğeler ve geleneksel oymalarla süslenmiş ana kapısı da gerçekten çok ihtişamlı. Üç avlu ve üç de cami kapısı olan yapı yüksek bir platform üzerine yerleştirilmiş. Altı sütun tarafından taşınan kubbesi, altı yarım kubbesi ve yüzden fazla penceresiyle son derece mağrur bir görüntü sergileyen caminin kütüphanesinde yer alan eserler bugün Süleymaniye Kütüphanesi'nde bulunuyor. Duvarlarını süsleyen çiniler Edirne Kapı'daki Tekfur Sarayı'nda yapılmış. Hekimoğlu Ali Paşa Camii'nin mihrabının hemen sol tarafında çok güzel bir hünkâr mahfili var. Sultanlar cuma selamlarına buraya geldiklerinde bu mahfilde ibadet etmişler. Mahfilin hemen yanına baktığınızda ise bir Davut yıldızı görüyorsunuz. Oysa bu Mührü Süleyman, yani Süleyman'ın mührü. O yüzden de Türkçe'de mühür kimdeyse Süleyman odur deyip gücün sembolünü gösteriyoruz. Hekimoğlu Ali Paşa Camii'nin kemerli kapısından çıkın. Tam karşıda cemaatini çoktan yitirmiş altı mermer Rum kilisesini göreceksiniz. Kapısında tabelası bile yok. Sanki artık buraya ait değilim diyor.
Meryem Ana'ya adanan Altı Mermer Rum Kilisesi'nden Şehremini istikametine doğru giderseniz karşınıza bir on dokuzuncu yüzyıl Ermeni kilisesi olan Surp Agop çıkacak. O da göçe kurban vermiş cemaatini. Gidenler şehrin renklerini de götürmüşler beraberinde. Nadiren açık olan Surp Agop'u geçince Çukurbostan denilen geniş bir alana geliyorsunuz. beşinci yüzyılda yapılmış Aziz Mosius Sarnıcı. Şehirdeki dört açık Bizans sarnıcından biri ve adını geçmişte yanında bulunan kiliseden almış. yirmi beş bin metrekarelik alan bugün mahallenin çocuklarına spor ve oyun imkanı veriyor. Diğer sarnıçlardan biri günümüzde Karagümrük takımının stadyumu olarak kullanılıyor. Bir başkası da Çarşamba'da Yavuz Sultan Selim Camii'nin yanında bulunuyor. İstanbul'un paha biçilemez eserlerinden birinin önündeyiz. Burası bir zamanlar İmparator Arkadius'un Arkadius Forumu yani meydanıymış. dört yüz iki yılındaki zaferlerini ilan etmek için İmparator Roma'daki Trajan sütununa benzer bir sütunu şehrin yedinci tepesine diktirmiş. İstanbul'u koruması için şehre dikilen yirmi dört adet tılsımdan biri olan sütunun üzerinde şehrin ufuklarını gözleyen güzel bir peri heykeli varmış. Evliya Çelebi'ye göre peri heykelini kaldırtan şehrin kurucusu Konstantin olmuş ve gözcülerin tehlike anında çaldığı çanlar yerleştirmiş sütunun tepesine. Civardaki binaların üstüne çökebileceği korkusuyla yedi yüz on beş yılında yıktırılan sütundan bugün sadece iki bina arasına sıkışan ve büyük kısmı bir ağaç tarafından gizlenen kaide kalmış. Arkadius sütunun civarı bir zamanlar cariyelerin satıldığı avrat pazarıymış. Burası Bizans döneminde köle ticareti yapanların merkezi olarak kabul edilirmiş. Osmanlılar zamanında da aynı işlevi Avrat Pazarı adıyla on dokuzuncu yüzyıl ortalarına kadar sürdürmüş. Mısır Hanedanı'ndan Prenses Nimetullah'ın kızı olan Emine Fuat Tugay, Oxford Yayınları tarafından İngilizce olarak basılan ve Türkçe'ye bir aile üç asır olarak çevrilen kitabında bu pazardan şöyle bahsediyor. Esirler yaşları, kaliteleri ve defona göre değişiyordu. Çirkin saç, kötü diş, cüce gibi bir boy değerlerini ciddi biçimde düşürüyordu. Düz tabanlığın ise kötü şans getireceğine inanılıyordu.
Esir ticareti kulağa çok kötü geliyor değil mi? Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nda nüfuslu bir konuma yükselenlerin çoğu, padişah anneleri, hatta sadrazamlar bile saray yaşamlarına esir olarak başlamış. Korsanlar tarafından ele geçirilen ya da imparatorluğun çeşitli bölgelerinden vergi misali toplanan devşirme denilen bu insanların çoğu sonradan Müslüman olmuş. Haremdeki cariyeler bir yana, güçlü valide sultanın bile başlangıçta bir köle olduğuna inanmak çok zor. Yolu esir pazarından geçen ünlüler arasında Hürrem Sultan, Kösem Sultan, Mihrişah Sultan da var. Esir pazarı bin sekiz yüz kırk yediye kadar varlığını sürdürmüş. Bazı kaynaklar ise Avrat Pazarı denilen bölgede o zamanlarda alıcı ve satıcıların çoğunlukla kadınlardan oluştuğu bir pazar olduğunu söylüyorlar. Sultan Süleyman'ın eşi Hürrem Sultan ya da batıda bilinen adıyla Roxelana sarayda son derece güçlü bir kadınmış. Bunu bilenler için Fatih ve Süleymaniye külliyelerinden sonra şehirdeki en büyük üçüncü külliyeyi yaptırmış olması hiç şaşırtıcı değil. bin beş yüz otuz dokuz yılında Avrat Pazarı'nda yapılan külliye, cami, medrese, darüşşifa, mektep, sebil ve aşevinden oluşuyor. Hürrem Sultan Medresesi camiden bir yıl sonra tamamlanmış. Bir zamanlar pencerelerin üstündeki hilal şeklindeki aralıkları süsleyen zarif İznik çinileri koruma amaçlı olarak İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne taşınmış. bin beş yüz elli yılında tamamlanan Darüşşifa ilerleyen yıllarda önce kimsesiz ve muhtaç kadınların tedavi edildiği hastane, sonra da halk arasında Haseki Zindanı olarak isimlendirilen kadın hapishanesi olarak kullanılmış. bin sekiz yüz doksan dört yılındaki depremde büyük hasar gören bina onarıldıktan sonra tekrar hastane olarak hizmet vermeye başlamış. Kitabesinde Darüşşifa Vafi Nas Cihan, yani yeryüzündeki tüm insanlara yeter bir Darüşşifa yazıyor. Hürrem Sultan öldükten sonra burada değil, Süleymaniye Camii'nde kocasının türbesinin yanındaki türbeye gömülmüş. Haseki Hürrem Külliyesi şehrin en büyük ve en güzel külliyelerinden biri. Fakat duvarlara baktığınızda hiç de hoş olmayan görüntülerle, yazılarla karşılaşıyorsunuz. Keşke bu güzel binalara, bu paha biçilemez eserlere zarar vereceğimize bunları korumayı bilsek.
İstanbul'un yedi tepesindeki yedi caminin üç tanesi Mimar Sinan tarafından yaptırılmış. Haseki Hürrem Külliyesi'nin camisi de bunlardan bir tanesi. Orijinal olarak tek minareli ve tek kubbeli yapmış camiyi Koca Sinan. Daha sonraki yıllarda eklenen sütunlar, kubbe ve üç revaklı kemerle yapı genişletilmiş. Caminin Çini kitabesi bugün Arkeoloji Müzesi'nin bahçesindeki Çini Köşk'te sergileniyor. Haseki Hürrem Sultan Camii Selahaddin camilerinden biri olarak geçiyor. Bunlar sultanlar tarafından yaptırılmış olan camiler ve bazen sultanlar cuma selamlığı için bu camiye gelmişler ve gördüğünüz gibi bu hünkâr mahfilinde de cuma namazlarını kılmışlar. Sahil yolundan baktığınızda Yeni Kapı'nın arkasındaki Cerrahpaşa Tepesi'nde Bulgur Palası görürsünüz. Burası birinci Ulusal Mimari akımının bin dokuz yüz on iki yılında yapılan en muhteşem örneklerinden biri. İtalyan mimar Giulio Mongeri tarafından Bolu Milletvekili Bulgur tüccarı Mehmet Habib Bey için yapılmış bu bina. Adını da sahibinin mesleğinden almış. Üst katından harika bir deniz manzarası olan bina bin dokuz yüz yirmilerde Osmanlı Bankası'nın mülkiyetine geçmiş ve uzun yıllar bankanın arşivi olarak kullanılmış. Arşiv daha sonra Osmanlı Bankası müzesine taşındı. Burası da özel bir bankanın arşivi olarak kullanılıyor.
Sevgili izleyiciler, bugün size Mastercard'dan çok güzel bir haberimiz var. Bugüne kadar Paha Biçilemez İstanbul'u televizyon karşısından keşfettiniz. Şimdi sıra ekranın diğer tarafına geçmekte. Üç şanslı kişi Paha Biçilemez İstanbul'un son bölüm çekimlerine katılacak ve kapalı çarşıyı benimle birlikte keşfedecek. Bunun için yapmanız gereken çok kolay. Hemen paha biçilemez istanbul nokta com'u ziyaret edin. Üye ol'u tıklayıp gerekli bilgileri doldurun ve gönderin. Yapılacak çekilişte kazanan siz olun. Bu güzel deneyimi beraber yaşayalım. Ayrıca üye olan herkesi sadece Mastercard sahiplerine özel, içinde benimle semt turlarını keşfetmenin de olduğu pek çok sıra dışı deneyim ve teklif bekliyor. Cebinizdeki Mastercard'ın size sunduğu ayrıcalıklardan Paha Biçilemez İstanbul platformu ile yararlanmaya başlayın. Siz de hemen paha biçilemez istanbul nokta com adresine üye olun ve benimle kapalı çarşıyı keşfetme şansını yakalayın.